itopya nokta com'un YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber B B L Espor'un kullandığı M S I oyuncu monitörünü inceleyeceğiz. Şimdi monitörümüzün teknik özelliklerini oyuncuların ağızlarından duyalım.
bir M S.
Nvidia Reflex düşük gecikme özellikli.
Full H D I P S panel.
üç yüz altmış hertz fena bir şey.
Akıyor mu?
Akıyor.
Kaç vuruyorsunuz maçlarda?
kırk beş, elliye çıkıyor bazen.
kırk beş. <laughs> Şimdi oyuncularımızın monitör deneyimlerini sorgu odasında onlara sorarak öğrenelim bakalım. Ben monitör tanıtmaya geldik. Sorgu odasına çekildik. Nasıl iş bu anlamadım ama yani en hoşuma giden şey Aslan'ı burada görecek olmak birazdan. Ona oturacağım burada izleyeceğim böyle bu şekilde. <laughs> Yandan gülüyor kendisi. Abi monitör çok güzel. üç yüz altmış hertz'in akıcılığı zaten yani çok üst seviye. Muj'un biliyorsunuz B B L'den sonra performansı ekstra arttı. Neden arttı? Yeteneğinden sanıyorsunuz ama değil. Aslında M S I'nin üç yüz altmış hertz sayesinde oldu bu. Keriman zaten yani gerçi son zamanlarda vurmaya başladı o ya. Vuruyor vuruyor. Oğlum monitörden sonra oldu o zaman o Kero. Bu vuramıyordu bu çocuk biliyorsunuz. Şimdi yok ediyor yani. Nasıl yok ediyor? M S I. En son bana geldi. Benim de performansım inşallah artacak yakın zamanda. Bakalım hayırlısı inşallah yani. Ekran var burada biliyorsunuz. O da iki yüz kırk hertz kullanıyordu. üç yüz altmışa geçti. Herkese bir mermi.
Evet, e, monitör tanıtmaya geldik. Sorguya çekildik aynı şekilde. Yani monitör güzel. Semih ama bazı saçmalıklardan bahsetti. İşte vuramıyordu falan filan. Ben her zaman vuruyordum. iki yüz kırk, yüz kırk dört geldi, onda da vuruyor.
Ya nerede vuruyordun oğlum ya?
Ya boş konuşma kardeşim. yüz kırk dört varken vuruyordum. iki yüz kırk geldi, onda da vuruyorum. üç yüz altmış geldi, onda da vuruyorum abi. Değişen bir şey yok. Bu kalite. E, oynayan her monitörde oynar sonuç olarak. Ama Aslan'ın performansında biraz düşüş var bu ara. E, bilmiyorum üç yüz altmış <laughs> acaba performansını yükseltecek mi bilmiyorum. Ya Ekrem desen zaten taktik veriyor. Ya yap-, yaptığı bir şey yok. Onun görmesi yeterli sadece. Bu arada Adana'da Hüso kardeşimiz var. Ona buradan selam yolluyorum. A M D L L, e, üç yüz altmışta daha iyi titretmeye başladı. Yorumlarını aldık onu da. İşte böyle.
Fred. Fred sana da selam kardeşim. Barış seviliyorsun.
Abi beni niye sorguya çağırdınız ya? Ben monitör tanıtmaya geldim. Ferit abinin haberi var mı bundan?
Var var.
Var var.
Hadi devam et hadi.
Sıkıntı yok.
Ya monitör çok akıcı, çok güzel.
Devam et. Hadi.
B B L Espor'a girdiğim gibi bir ayda M S I bana üç yüz altmış hertz yolladı. Direkt şampiyon olduk. Yani buradan da anlayabilirsiniz. Radarım bile akıcı oldu. Taktiklerim daha hızlı geliyor. Şampiyon olduk yani, daha ne diyebilirim ki?
Ben sorgulanmam, sorgularım. Efendim Okan abi. Abi şu an tanıtıyoruz, hemen geldik. Hemen hallediyorum abi. Beyler monitör çok güzel. üç yüz altmış hertz. Lego Kero adam vurmaya başladı. otuz kırk vuruyorum. Hatta şu an adam vurmaya gideceğim birazdan. Allah'a emanet.
Evet, sorgu odasından çıktık. Monitör hakkındaki düşüncelerimizi duydunuz. Monitörün linki aşağıdaki açıklamada mevcut. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.
<laughs>